Şunu yine e, sorabilirim abi sana. Bu konuda çok bir paylaşım yapmadın diye biliyorum. on beş Temmuz darbe girişimi meselesi. E, hani bu konuya dair senin başka bilgilerin var mı? Yani özellikle şey yorumları yapılıyor ya, aslında e, farkındaydılar bir şeyin olacağının ama e, heh,
Şöyle bak o konuyu söyleyeyim. Şöyle o konuyu söyleyeyim. İstihbarat geldiği ve işte o günün başında da bilindiği, pardon varsayıldığı bir şeylerin olduğu bu doğru. Fakat insanların unuttuğu ve klasik komplo teorisyenlerin çok sevdiği bir olay var. E, genel olarak bakmıyorlar. on beş Temmuz'dan evvel de her hafta neredeyse, yani bunu askeri tanıdığı olanlar kendileri soruşturabilir, babası asker olan sorabilir. Her hafta neredeyse bir ihbar, bir itirafçı gelip abi bir şeyler planlıyorlar, bir şeyler planlıyorlar, darbe olacak, bir şeyler planlıyorlar.
hmm,
Her hafta böyle şeyler geliyordu. Özellikle işte otuz Ağustos'ta şey koymuşlardı. Fethullahçılara karşı operasyon şeyi var falan vardı. Biliniyordu yapılacağı yani. Ve ondan sonra da bekleniyordu bir şeylerin olacağı. Ama bu şekilde bir şey beklenmiyordu. Yani burada biraz tongaya düştüler. İşte şey diyorlar, büyük bir plan, proje falan var ya arkadaşım. Hükümeti biliyoruz. Yani imkanlarını falan biliyoruz. Neler yaptığını biliyoruz. Böyle bir proje yürütecek kapasite yok bunlarda. Yani sahte bir darbe girişimi yapacaklar. Sonra da işte ele böyle bir kapasiteleri yok bunların. Böyle bir kapasiteleri yok. Kime yarıyor ama bu biliyor musun? İlk başta bir Fethullahçılara ve diğer tarikatlara. Çünkü bu on beş Temmuz şuradan dolayı çok önemli. Bir tarikatın işte çok suçsuzdu, işte çok e, alnı secdeye değiyordu, işte e, asker zulüm yapıyor falan filan dedikleri bir tarikatın ne yaptığını görmüş olduk. Tabi bunu inkar etmeleri gerekiyor ki ileriye dönük yine yapabilsinler diye.
evet, evet,
Geçen mesela yaşadık. Kubilay olayını paylaştım. Ya diyor Kubilay Menemen olayı diyor işte tiyatroydu.
aynen öyle.
Kubilay işte affedersin şey şeyine gitti. E, hepsi oyundu falan filan dedim. O zaman güzel arkadaşım. on beş Temmuz'da oyundu. Ömer Halisdemir de e, kurban gitti oyuna, tiyatroya. Sen nasıl öyle bir şey de? Senin dediğin de aynı bir şey bu işte. Yani bu.
Evet,
Ve ileriye dönük sırf FETÖ'nün değil diğer tarikatların da önünü açtığını düşünüyorum bu söylemin. on beş Temmuz şuydu buydu ya. Tabii ki de on beş Temmuz'da e, özellikle Fethullahçı kanadın böyle oryantasyonsuz bir şekilde takılmaları, ne yaptıklarını bilmemeleri falan çoğu kişide soru işareti yapıyor. Bazıları da seksen darbesiyle kıyaslıyor ki yani gülsem mi ağlasam mı bilmiyorum. Yani seksen darbesi böyleydi de bu niye böyle olamadı gibisinden. İşte sanki darbe görmedik gibi. Ya seksen darbesiyle bu bir mi ya? Yani Fethullahçıların darbe yapmaya çalışmasıyla koca Kenan Evren'in tüm orduyla darbe yapması bir mi?
evet,
Ki seksen darbesinden evvel biliyorsun darbenin geleceğini biliyor hükümette. Ordu diyor. El koyarız yoksa yönetimi diye uyarı gönderiyor. Muhtıra çekiliyor. O bir mi ya? Birkaç tane Fethullahçının şey yapmasıyla. Ortalığı ayağa vermesiyle.
Ama bu bir gerçek, yaptılar. Yaptılar yani, bu bir gerçek. Ve yıllarca buna çalıştılar. Birkaç seneleri daha olsaydı belki daha profesyonel yapacaklar. Budur abi, budur yorum ya. Detaylı bir, bir gün elbette belgeselini yapmak isterim falan.
Anladım.
Böyle uzun uzun. Bir buçuk saat kronolojik olarak hangi saatte ne olmuş diye.
Evet. Hı hı. Evet.
Fakat bir gerçek yani. Bunu inkar etmek de delilik.
Tabii. Tabii.
Çünkü ilk başta kabul eden Fethullahçılar da inkar etmeye başlamış şimdi askeri şey mahkemelerde. E, tahmin ediyorum ki şey iki bin yirmi üçe kadar oyalamaya çalışıyorlar.
Tabii tabii.
Ondan sonra biz işte şey yaparız diye düşünüyorlar. Yırtarız bir şekilde buradan diye düşünüyorlar.
Aynen. Ya zaten esas eleştiri ben şeyi hiç ciddiye almıyorum. Ee, tamamen işte bu şeyin hükümetin e, yok kurgusuydu bilmem nesiydi. Bunu ciddiye almıyorum ama hani şu yorum var ya, e, farkındaydılar ancak işte e, hani bu Fethullahçıların kötülüğünün ortaya çıkması için diyeyim, onlara karşı yapılacak olağanüstü müdahalelerin e, meşrulaşması için e, bu o gecenin gerçekleşmesi gerekiyordu yorumunda bulunanlar var.
Fethullahçılar zaten zaten e, patır patır toplanıyordu abi. on beş Temmuz'dan evvel de toplanıyorlardı. Kimse de kalkıp niye Fethullahçılar topluyorsunuz demiyordu. Yani böyle bir şeye ihtiyaç yoktu.
Anladım.
Kendi ayağına sıkmak olur hem ekonomik yönden hem siyasal yönden hem dünya çapındaki imajından.
Evet.
Tamamıyla bir delilik olurdu. Bunun yerine bombalı bir saldırı falan düzenlerdi. Derdin ki bunu Fethullahçı teröristler yaptılar, beni öldürmeye çalıştılar. Yapardın yine yapacağını.
Bu boyutta bir şey anladım.
Bir suikast tertip ederdin, sahte bir şey. Yani gerek yoktu böyle bir şey yapmana. Ki yapamazsın zaten. Yani bu böyle bir kapasiteleri yok. Yani öyle bir kapasite yok yani. Ciddi manada böyle her şeyi kontrol eden ya görüyoruz abi, Allah'ını seviyorsan yani. <laughs> Bilmesek, e, A K P yönetimini bilmesek, nasıl insanlar olduklarını bilmesek yiyeceğiz bu numaraları. Her şeyi yönetti. Tabii abi işte bir, bir gece boyunca süper deha oldular. Sonra yine eski hallerine döndüler.
<laughs>